Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere her zaman yepyeni haberle geliyorum ve sizleri bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar. Ve Kenan İmirzalioğlu ile eşi Sinem Kobal'ın bebek haberini duydunuz ve Sinem Kobal da bebeğinin herkes tarafından bilinmesini istemiyordu. Lakin herkes bebeğinin 5 aylık hamile ve bebeğinin olduğunu öğrendi. Çiftin kız bebekleri olacak ve çiftin hayranları harekete geçti ve yaklaşık 5 aylık hamile olan güzel oyuncuya hediye göndermek isteyenler kolları sıvadı. Bebek için hediyeleri nereye göndereceklerini bulamayanlar çareyi anne Nuray Kobal'a ulaşmakta buldu. Sinem Kobal ise Kenan İmirzalıoğlu'nun fanları hediyeleri Nuray Hanım'a yollamaya başladı. Bu arada çiftin çocukları için gelen tüm hediyeleri kullanmadan yardıma muhtaç ailelere ulaşacağını öğrendi. Evet arkadaşlar, yani çok güzel hareket yapmış ve yardıma muhtaç çocuklara Sinem Kobal ve Kenan İmirzalioğlu çocuğuna yollanan elbiseleri onlar için dağıttı. Şimdilik hoşça kalın. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.